Evet, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. İki tarafta futbolun gerektirdiği gibi oynadılar. Ben Trabzonspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Galatasaray geldi. Burada bileğinin hakkıyla yarı finali geçti. Şimdi finale bakıyoruz. Ben burada özellikle Anteplilere, Antepli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bizi her zaman burada çok güzel ağırlıyorlar. Ve Antep gerçekten bizim çok sevdiğimiz bir şehir. Burada oynamaktan da büyük keyif alıyoruz. Maçın bol gollü olması, seyir zevkinin de yüksek olması güzeldi. Şimdi bundan sonraki hedefimiz finale almak. Finaldeki rakibimizi yarın belli olacak. Bekliyoruz. Evet, Galatasaray limitleri açıklandı. Galatasaray'ın limitinin iki katı olmasının sebebi gelirlerinin üst seviyede olmasına bağlı. Dolayısıyla transfer sezonuna hazırlandık. Eksiklerimiz belli. Burada hocamızın, scout ekibinin belirlediği futbolcular var. Onlarla görüşmelerimiz çok önceden başlamıştı. Transfer süreci biliyorsunuz, önümüzde biraz zamanımız var. Ama buna bağlı olmayarak biz bir an evvel transferleri bitirmek istiyoruz. Burada Galatasaray Spor Kulübü'nün yaz transferlerine dikkat ederseniz 5 tane transfer yaptık. 5'i de sahada. Bu transferdeki başarımızı gösteriyor. Bugün de sahadalardı. Hazırlıklarımızı yaptık. Burada tabii transferde hocamızın talebi doğrultusunda scout ekibinin verdiği önerilerle ben ve Abdullah kardeşim bu konuda çalışıyoruz ve geçtiğimizde bahsettiğim gibi yaz döneminde de çok başarılı olduk. İnşallah bu ara transfer döneminde eksiklerimiz belli. Onlar için çalışıyoruz. Bitirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Taraftarlarımız rahat olsun. Şimdi Erden kardeşim iyi bir Galatasaraylı. Galatasaray için beraber de çalıştık kendisinde. Benim yönetimimdeydi. Daha önce ben başkanken geçtiğimiz dönemde de forma ve stat sponsorluğu için de Galatasaray'a bayağı destek verdi. Burada maalesef bu dönemde bazı ufak tefek problemleri var. Bu surette kendisinin Galatasaray Spor Kulübü olarak ve Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek olarak her zaman yanında olacağız.
Silivri'de kendisini ziyaret ettim. Dertleştik. Kendisini moralli gördüm. Kısa sürede de inşallah tekrar aramıza dönecek ve Galatasaray'a hizmet etmeye devam edecek. Şimdi sosyal medyadaki sataşmalar Galatasaray Spor Kulübü. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek lazım. Galatasaray Spor Kulübü özellikle 3,5 seneden beri arkadaşlarımla görevdeyim ben. Bu dönemde yaptığımız hamleler, yaptığımız projelerle çıtayı bayağı yukarıya taşıdık Türk futbolu için. Burada görünen o ki biz bunları yaparken aynı zamanda da ilkleri yapan kulüp olarak özellikle bu dönemde yaptığımız projelerde bunu da gösterdik. Diğer kulüplerin de benzer projelerle seviyelerini yükseltmeleri mümkün. Ama maalesef görünen o ki yukarı gideni aşağı çekelim mantığıyla hareket ediliyor. Biz özellikle sosyal medyada bu kabil çalışmalarla ilgili ta baştan beri bayağı bir mücadele ediyoruz. Ama bu dönem şunu getirdik. Bu mücadeleyi biraz daha şeffaf yapmak üzere. Mücadele ettiğimiz kişileri isimlerini vererek, onları lanse ederek mücadelemizi bir seviye daha yukarıya taşıdık. Galatasaray'a sahada mücadelede biz varız. Ama saha dışındaki mücadelede en sert şekilde, en yaman şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Galatasaray'a sahada yarışın. Galatasaray'ın yaptıklarıyla yarışın. Galatasaray'a saldırarak hiçbir yere varamazsınız. Bunun da hesabını verirsiniz. Galatasaray büyük bir aile. Galatasaray ailesinde Galatasaray ailesi etle tırnak gibidir. Galatasaray eleştirel bir camiadır. Bugüne gelen büyüklüğü de bu eleştirel seviyeden kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla bir deyim var. Çok söylenir, çok da beğendiğim bir deyim. Yel kayadan sadece toz alır. Bunu daha evvel de kullanmıştım. Bugün tam zamanı. Kimse Galatasaray'ın bütünlüğünü bozamaz. Galatasaray taraftarı, sevenleri, yönetim kurulu üyesi, oyuncuları, futbolcuları, genel kurulu üyesi hepsi etle tırnak gibidir. Her zaman bir bütündür. Her zaman sırt sırtadır. Yel kayadan toz alır. Bunu herkes böyle bilsin. Valla Galatasaray rakip seçmez. Galatasaray her zaman Türk futbolunda en iyisi olmuştur. Şampiyonluklarımıza bakın, oynadığımız oyuna bakın. Bizim için hangi rakip gelirse gelsin fark etmez. Galatasaray kupaların takımıdır. Finalde de başarılı olacak. Icardi bizim ikon futbolcumuz. Icardi Galatasaray'a çok şey vermiştir. Galatasaray'ın oyuncusudur. Önümüzde yaklaşık 5 ay daha Galatasaray'ın futbolcusudur. Dolayısıyla biz yeri zamanı geldiği zaman da gereken kararımızı veririz. Yani kimse Icardi'nin Galatasaraylılığını, Icardi'nin Galatasaray olma aidiyetini tartışamaz. Icardi bizim için önemli bir futbolcudur, çok önemli bir futbolcudur. Bir nesli Galatasaraylı yapmıştır. Biz yönetim olarak bunun farkındayız. Dolayısıyla ona göre de kararımızı alacağız yani. Valla ben daha önceki bir toplantıda yine böyle bir söyleşide ifade ettim. Bu Süper Kupa finalinin özellikle ben yarı final nasıl Antep'te ve Adana'da oynanıyorsa finalinde Anadolu'da bir yerde oynanmasını çok istiyorum. Çünkü neden? Buraya geldiğimiz zaman gördünüz yani Antepliler bize ne kadar yakınlık gösteriyor, ne kadar memnun oluyorlar. Anadolu'nun diğer şehirlerine bu kulüplerin gitmesi, oradaki insanlarla bir bütün olması, onlara da dokunmak, onlarla beraber olmak gerçekten çok önemli. Hem Türk futbolu için önemli hem de birlik ve bütünlüğümüz için Türkiye'de çok önemli buluyorum. Keşke İstanbul yerine bir Anadolu şehrini seçseydi federasyon. Daha önce de söylemiştim. Urfa'da yarım kalan bir hesabımız var. Yani finalde Urfa'yı alsalardı çok memnun olurdum.